Hadi bakalım Benan. Bir daha çık. Dinozor seni yiyormuş gibi olacak. Eyvah arkadaşlar, dinozor Benan'ı yiyor. Hadi bakalım tekrar şimdi kaydıraktan. <laughs> Benanlı hamburger lezzetli mi acaba dinozor? Kaydıraktan kayalım.
Çok çok korkuyorum.
Ay bu da küçücük kaydırak. Bundan da korkacak halin yok ya. Evet, hadi gel bakalım başka oyuncaklar var mı? Harikalar sahiline geldik, gel.
Onun kocaman
Evet, şurada da küçük bir tırtıl var bak. Evet bak, küçük bir tırtıl. Burada dinozorun dev gibisi var. O kadar yüksek ki. Gel bakalım şimdi. Hmm.
Ona giyip ona tırmanabilir miyim?
Büyük dinozor ama. Hayır, o tırmanmak için değil. Oraya bir kafe yapmışlar. Eyvah eyvah, burada da var bak atlar falan.
Az bunu tamam.
Çok güzel.
Gel. Benan gel.
Ama başka oyuncak var mı?
Baban seni bindirsin, gel. Bu kül kedisinin balkabağı arabası.
Var var.
Bakar mısınız?
Benan.
Kül kedisinin balkabağı arabasına geldik. Benan bize bay bay yapar mısın? Çok güzel bir yer. Evet.
Nerede başka oyuncak var?
Başka oyuncaklara da gidiyoruz şimdi.
Var. Oraya binelim mi?
Evet. Burada da bir fil varmış. Ona bakmaya gidiyoruz. Benan ne kadar büyük bir fil.
Benan bunun üstüne çıkamayız.
Oo! Bunun bir yerine çıkılıyor mu? Hayır.
Çıkılmıyor.
Çıkılmıyormuş. Gel bak diğer taraflara gidelim. Başka oyuncaklara bakalım. Ne dersin?
Efnan gel otur.
Evet, çizmeli kedi. Çizmeli kediyi bulduk. Ve kral ve kraliçe. Kalenin içinde ne varmış? Arkadaşlar Rapunzel'e bakın. Rapunzel ve onu kurtarmaya gelen prensini görüyorsunuz. Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını. Benan, bak Rapunzel. Bakar mısın Rapunzel'e?
Benan. Rapunzel.
Evet.
Hadi bakalım daha neler göreceğiz.
Güzel kedi neye ben?
Cadısı yok, o işte gitmişti ya, gezmeye gitmişti.
Gel bakalım.
Gel bakalım başka neler göreceğiz, değil mi?
Bak bak bak.
Bak ne var ya.
Bu ne?
Burada da dev köpek var bir tane. Neredesin? Yine mi dinozor peşindesin Benan? Eyvah! Gel bir önden bakalım şu dinozora, gel gel. Gel gel bakalım şu dinozora bir önden gel. Aman Allah'ım, çok tatlısın. Benan gel bak, şu tarafta da bir sürü şeyler var, gel. Çıldırdı Benan. Çok sevdi burayı.
Ah, şeyler Elif taş devriyor.
<laughs> Fred, Barney, Vilma. Neydi öbürü? Betty, Betty. Evet, yine değişik bir dinozora daha geldik.
Hadi çık oradan merdiven.
Sen çık bize bay bay yaparsın. Kayarsın, biz de bakarız. Rengarenk kocaman bir dinozor. Gel bakalım. Biraz hemen yere oturuyor gibisin sanki kayarken.
Hadi gel. Bırak ellerini. Ellerini bırak.
Oldu. Bir tane daha var, baksana Benan.
Buna binelim mi? Buna biniyormuş gibi.
Hii, bu dev dinozor.
Merdivenlere.
Dev dinozor. Hadi bekliyoruz seni.
Bu taraftan gel.
Derince'deyiz. Harikalar sahiline geldik. Güzel bir akşam.
Sen buradan gel.
Benan buraya bayıldı. Benan.
Oradan çekilir misin oradan ama?
Arkadaşım çekil oradan, çekil.
Gel buradan kay Benan.
Benan buradan gel gel. Bak arkadaşın izin verdi, gel.
Gel. Hadi bakalım.
Yere yapışırsam diyor, korkuyor çocuk. Tamam. Gel. Şimdi dev gibi pencerelerden bize bakabilirsin. Dinozorun büyüklüğüne bakın.
Çık buradan pencereden annene bak.
Kocaman.
Dön oradan git ileriye doğru. Buraya buraya.
Benan.
Git ileriye doğru. Evet.
Benan bize bay bay yap.
Sen lafınla onları. Benan. Bırak
İşte Benan.
Bak buradan da gözünden de bakabilirsin.
Oraya boyu yetişmiyor. Oraya belki evet boyu yetişmeyebilir. <laughs> Dev gibi dinozor. Evet. İçerisi nasıl?
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş arkadaşlar. Ben de gireyim mi içeri merak edenler için? Ben de geleceğim Benan. Bir kere de ben kuyruğundan kayacağım. Eyvah eyvah! Şunun içine bakın. Kayacağım tabii. Ben de kayacağım arkadaşlar. Küçücük. Ben de kayıyorum.
Hadi Benan gel. Benan gel. Sen ne yapıyorsun?
Sıra sende. Gel sıra sende. Tamam, ben seni tutacağım buradan. Tutacağım buradan ben seni. Hoppa gel. Daha ileride neler var gel bakalım. Yeşil dev dinozor.
Bu bura ne güzel esiyor.
Dikkatli ol merdivenden çıkarken. Bu da Benan'ın ablası. Sırayla çıkıyoruz evet. Ben Benan'ı şu tarafta bekleyeyim arkadaşlar. Şu tarafta bekleyeyim Benan'ı. Dev ağzını açmış.
Bekle sen. Benan bekle. Gel Benan.
Başka bir arkadaş geldi. Evet. Ters gelme ihtimali de olabiliyormuş.
Benan gel.
Sıra Benan'da.
Hayır. Hayır. Sırayla. Tek tek. Hadi acele edin.
<laughs> Hadi beraber kayın, beraber kayın.
Birbirlerine çarparlar ya.
Çok geniş. Bu biraz tehlikeli geldi bana. Ters gelebiliyorsunuz bunda. Hadi gidip başka şeylere bakalım. Daha çok vardı.
Gel.
Bakın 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 burada da neler var. İnsanlar böyle
Gel yanıma gel gel.
botların içinde, havuzun içinde yüzebiliyorlarmış. Arkadaşlar şirinleri bile bulduk burada. Bakın Gargamel. Burada da şirinler var. Sen ne yapıyorsun burada? iki bin yirmi dört Derince sahilinde çarpışan bot elli liraymış öğrendik. Şimdi büyük kaydırağa gidiyoruz. Oo, orası çok yüksek.
Bekle. Onu bana ver, sen yukarıdan çıkartsana bunu.
Çok yüksek.
Yukarıya çıkar, sen kayma. Yine merdivenden inersin. Hadi gel.
Dev dinozor, dev dinozora geldik.
Söyle.
Bak bak bak. Gel.
Hadi bakalım.
Annemden şuradan.
Gel.
Benan geliyor şimdi. Aa, biraz.
Oo.
<laughs> Bu da biraz tehlikeli gibiydi.
Korktu muydu?
Biraz korkarak geldi, ben gördüm. Benan nasıldı?
Ay, kötü oldu neyse.
Kötüydü ama neyse, değil mi?
Ama hiçbir yerim acımadı ki.
Tekrar denemek ister misin peki?
Evet, evet.
Hemen tekrar denemeye gidiyoruz.
Evet.
Tekrar deneyecekmişiz. Hii, ablası tek başına çıkamaz. Sen yardımcı ol ona.
Anne kendi çıkabiliyor.
Ama bak çocuklar itikler falan, baksana büyük çocuklara nasıl çıkıyorlar. Benan mı gelecek? Yok, başka biri geldi. Benan mı gelecek? Çok tatlı bir kız geldi. Başka yakışıklı bir çocuk geldi. Başka bir arkadaş daha geldi. Yine başka bir fıstık geldi. Benan geliyormuş. Şimdi Benan geliyor. Yuppi! Tamam gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Acıdı mı koluna, bir şey oldu mu? Bu biraz büyüklere göre Benan. Benan kimleri buldun? Yedi cüceler ve Pamuk Prensesi mi buldun? Eyvah eyvah, şurada da dev gibi bir kuru kafa var. Çok büyük.